Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü e, videomuzun konusu YUİ A yüz yirmi üç e, hamur yoğurma makinesinde e, hamur yoğurma ve kek e, yapma işlemleri yapacağız. Şimdi işlemlerimizi e, videomuzda çekiyoruz. Şimdi yaptığımız işlem e, hamur yoğuracağız. Malzemelerimizi koyuyoruz. Yağımızı koyuyoruz. Mayamızı koyduk. Yumurtamızı kırıyoruz. Beyazını e, koyduk, sarısını aldık. Sarısını koymadık yani. Onu ayrı bir kaba koyduk. Hamur yoğuracağımızdan dolayı e, malzeme e, katı olacağından, zorlu olacağından e, düşük devirde e, kısa aralıklarla e, makineyi çalıştıracağız. E, ısınmasın, yorulmasın diye. E, Şimdi hamur yoğurma aparatını takıyoruz. Arkadaşlar şöyle onu takalım arkadaşlar. Ee, aparatı taktık. Şimdi unumuzu koyacağız. Evet. Unumuzu ekliyoruz. Kapattık. Şimdi arkadaşlar e, ayar yapacağız. Birinci devirde e, üç dakika yap, çalıştıralım onu. İlk önce otuz saniye. Bir dakika. Evet. Şimdi başlıyoruz. Ee, hızını arttıralım. Şu anda unu koymadığımız için hızını arttıralım. Üçüncü devirde. Dördüncü devirde şu an. Beşinci devire e, unumuzu unumuzu eklerken e, devri düşürelim arkadaşlar.
Arkadaşlar birinci e, devirde çalıştırıyoruz.
Arkadaşlar birinci devirde e, çevirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, e, hamuru toparladı. Biz yanlardan e, hamura doğru e, e, kenardakileri atmasak bile e, işi hızlandırmak için e, atmak zorunda kalıyoruz. Yapmasak bile o kendiliğinden zamanla alacak onları. Işığı da açtım daha iyi göresiniz diye. Görünüş itibariyle hamur, hamuru biraz yaş gördük. E, yeniden e, un ekliyoruz. Siz de gördüğünüz gibi kıvamı e, e, tam olmadı. Ee, arkadaşlar e, bu işlemi e, kenardakileri orta yere hamura doğru ite, itelerken dikkat edin. E, bizim gibi e, kaşığı içerisine kaçırmayın. Gördüğünüz gibi hamuru toparladı. E, e, O, o, arkadaşlar on beş saniye kaldı. Eğer gerekirse e, yeniden e, çevirme durumumuz olur. E, şimdi bitsin hamur. E, ka, yine gerekirse çevireceğiz. Yumuşaklığına bakacağız. Şimdi stop etti. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Ee, un koyduk ona. Unu yetersiz gelmişti. Bu hamur e, puğaça hamuru. E, yapışkan, e, mayalı bir hamur. Gördüğünüz gibi yine birinci devirde makineyi yormadan e, çevirme işlemine devam ediyoruz. Videoyu hiç kesmeden birebir e, baştan sona kadar e, hamur yoğurmaya e, devam ediyoruz. Şu ana kadar makinede bir ısınma e, yok. E, şu anda arkadaşlar kademeyi ikiye aldım. Makinede az da olsa bir sarsılma var ama e, yerinden oynamıyor. Görüyorsunuz. Vantuzları iyi tutuyor onu. Söylediğim gibi bu mayalı bir puğaça hamuru.
E, yoğurma işlemimize son veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işlemimiz sona ermiştir. E, e, hamur yoğurma işlemi bitmiştir. E, şu, e, şimdi hamuru bekletme e, safhasına sokuyoruz. E, teşekkür ederim videomu izlediğiniz, izlediğiniz için. E, videolarımın devamı gelecektir. E, kanalıma abone olmayı unutmayınız. E, iyi günler diliyorum. Gördüğünüz gibi poğaça hamurunu yoğurduk. Fırına attık ve son hali bu şekilde. Üzerleri çok güzel kızarmış. Tam kıvamında, e, sıcak bir şekilde fırından çıkardık. Hepinize afiyet olsun.